Sabah on civarında yaşandı maalesef. Üzücü bir olaydı. İnşallah bir daha olmaz diyelim.
Yani sağlıkta çok oluyor bu aralar şiddet.
Maalesef sağlıkta şiddetin bir türlü önüne geçilemiyor. Ee, çünkü yeterli yaptırımlar yok. Yeterli e, huzur ve güven ortamı sonra bu eğitimi, bu bilinci veremedikten sonra çok da bir şeyin düzeleceğini düşünmüyorum.
Yani
Ee, tayin ediyoruz. Sağ olsun hekim arkadaşlarımız bizi arıyorlar. Biz onları arıyoruz. Her olayda birbirimize destek olmaya çalışıyoruz. Ee, bu sefer bende yaşandı. Yarın eminim yandaki poliklinikteki arkadaşım da yaşanacak. Bugün sabah on civarında gastroenteroloji polikliniğinde muayene yaptığım sırada bir beyefendi ve hanımefendi içeri geldiler. İçeride hastam varken muayene olmak istediklerini belirttiler. Ben de şu an içeride hastam olduğunu söyledim. Kendilerinin randevusu olduğunu belirttiler. Ben de randevu, isimlerini sorunca randevu saatine bakınca saat dokuz altı geç olduğunu gördüm. Saat on civarıydı. Beyefendi bir kırk beş dakika, bir saat geçmiş randevunuz ama dedim randevulu hastalarım bitince size yardımcı olayım. Biraz beklerseniz bir yarım saat kadar size yardımcı olacağımı söyledim. Ondan sonra beyefendi e, içeri bir daha e, tekrardan gitti. Bana bakacaksınız, edeceksiniz. Dedim ki hani içeride hanımefendi var, muayene etmem lazım. Hasta mahremiyeti söz konusu. Dışarıda beklerseniz sevinirim. Hastayı muayene ettikten sonra e, hastamız çıktı. Beyefendi tekrardan içeri girdi. Bana bakacaksın, e, bana bakmak zorundasın. Ben dedim ki beyefendi size bakmayacağımı zaten söylemedim ama öncelikli olarak randevu saatleri gelen hastalarıma bakıp onları tedavi etmem lazım. Sonrasında size de tekrardan bakacağım. E, o sıra bana doğru yöneldi. Bağırarak, çağırarak e, tehditler savurdu. Göster lan randevumu. Ben de naçizane bilgisayarı çevirdim. Hani beyefendi bakın dedim, saat dokuzu altı geçer randevunuz. Şu an saat on küsür. Şu an saati tam net hatırlayamıyorum.
E, öyle der demez e, yumruk attı benim sol gözüme. E, ondan sonra oradan üzerime zıpladı. E, derdest etti bizi. Ondan sonra e, karşılıklı münakaşa sonucu arbede ile beraber doktor arkadaşlarım, hasta yakınları sağ olsun geldiler, bizi ayırdılar. Güvenliği çağırdım. E, ondan sonra ben zaten hukuki sürecimizde başlattım. Hasta bu şiddeti uygularken bana zaten bir şey olmaz. Ben seni öldüreceğim. Burada yaşatmayacağım. Ee, bana zaten bir şey olmaz. Tekrarlayıp durdu. Bağırıp çağırıp tehdit etmeye devam etti. Ondan sonra ben zaten hukuki süreci başlattığımı belirttim. Ee, sağ olsun memur beyler yardımcı oldu. Hastaneden arkadaşlarımız yardımcı oldular. Beyaz kodumu oluşturdum. Yani hastanın sonra öğrendiğim şekliyle şizofreniyle ilgili bir hastalığı varmış, şizofreniyle alakalı durumundan dolayı e, bunu kendine savunma yapmış. E, ben bu hukuki sürecin takipçisi olacağım. Artık ülkemizde böyle vakaların son bulmasını istiyoruz. Yani biz hekimler olarak biz bu vatan evlatlarıyız. Bu vatan için çalıştık, bu vatan için emek veriyoruz, bu vatan bizi okuttu. Yani biz hastalarımıza en iyi hizmeti vermek adına e, burada bulunmak zorundayız. Hastalarımıza bakmak zorundayız ama e, ne yazık ki e, kendini bilmez hastalar şiddet olaylarına başvuruyorlar. E, şiddet olayları sonucunda hekimlerimiz de e, maalesef kendilerini geri çekiyorlar hastalardan. O samimiyeti göstermemeye başlıyorlar. Bu olaylar çok acı. Bugün benim, yarın yanındaki arkadaşım, öbür gün karşıdakinin. Hani bizim tek temennimiz huzurlu ve sağlıklı ve güvenli bir ortamda hastalarımızı muayene edebilmek. Belli bir düzen içerisinde, belli bir nizam içerisinde onlara en iyi tedavi sağlayabilmek. Sağlıkta şiddetin tabii ki önüne geçilmesini istiyoruz. Hani bu bir değil. Yani bu tarz olayların artık önüne geçilmesini istiyoruz. Yani çok zor olmaması gerekiyor. Gerekli hukuki, hukuki desteğin sağlanması gerektiğini düşünüyorum. Gerekli yaptırımların olması gerektiğini düşünüyorum. Ee, tabii ki herkesin bir anı bir anı tutmayabilir ama şiddet hiçbir zaman söz konusu olmamalı.